Sayın Taslaman, şimdi az önce bir e, sosyal medyadan bahsediyorduk, teknolojiden bahsediyorduk, yapay zekadan da az önce e, konuyu da açtı hocam. E, kendini Tanrı yerine koyanlardan bahsediyor. Deizm dediğimiz yeni çağ sentetiğinden bahsediyor. Yani koronavirüsle ilgili endişeler bütün dünyayı sardı ama siz sizce abartılıyor mu bütün bu durum? Yani önce onunla başlayalım. Bir de sosyal medya niçin risk? Niçin bu e, insanların bu kadar farklı bilgiyi alması tehlike?
Hangi konuda risk yani bu, yani o sosyal medyayı o kadar alanda işte cinsellik konusundaki bilgisinden, din konusundaki bilgisinden, hayatın nasıl yaşanacağına, çünkü sosyal medya dediğimiz bugün her türlü iyi kötü bilginin karışık olduğu bir alan.
Her konuda mesela.
Yani sosyal medyanın içeriğinin analizi çok uzun sürer. Daha çok ben biraz bu Covid on dokuzla ilgili kısmı galiba merak ediyorsunuz. Daha çok o kısmına gireyim. Şimdi Covid on dokuz meselesi bence e, abartmadan ve küçümsemeden bakmamız lazım. Yani e, şöyle küçümsemememiz lazım. Yani Covid on dokuz tabii bunu çok semptomsuz geçirenler de var. Onlarla beraber desek kabaca yüzde biri insanlığın e, vefat ediyor bunda. Birçok ülkenin de eğer ki bir önlem alınmazsa yarısının buna en az yakalanacağı düşünülüyor. Ama mesela Türkiye için böyle bir şeyi düşünün. Türkiye'nin yarısı buna yakalansa kırk milyon ediyor. kırk milyonun yüzde birinin vefatı dört yüz bin demek. Biz Kurtuluş Savaşı'nda bile bu, bu kadar kişi vefat etti mi? Yani şeye bakalım. Ee, yani kaç kişi vefat etti? bin dokuz yüz yirmili yıllardan bu yana Türkiye buna benzer bir sayı görmedi. Bu bütün dünya için, ülkeler için bu sayı tutun. Amerika'da üç yüz milyon, e, aynı şeyi uygulasanız yüz elli milyonu kapsa gitse orada da e, yani aşağı yukarı yüzde biri vefat etse yarısı kapıp bir buçuk milyon edecek. Yani baktığımızda çok hızlı yayılan bir virüs, yüzde bir oranında öldürse de bu kadar hızlı yayılması, bir ülkenin serbest bırakıldığı en az yarısının kapacak olması ki İstanbul için yüzde seksen beş, İngiltere için yüzde altmış rakamları telaffuz edildi. Bu demek ki ciddiye alınması yerinde. Özellikle Kur'an'ın da bir emri bir yerde değil mi? Yani yaşlılarımıza kol kanat germek. Çünkü burada aslında biz daha çok yaşlıları koruyoruz bu aldığımız önlemlerle. Ee, ve de çok insani bir şey bence burada yaptığımız onları korumayla ilgili mücadele. Yani bu açıdan baktığımızda burada bir abartma yok. Fakat kıyamet alameti tarzında demin sormuştunuz, ona cevap vereyim. Bir şey dersek bu abartı olur. Çünkü dünya tarihine baktığımızda dünya tarihinde bunun benzerleri çok var. İşte daha bin dokuz yüz yirmi yılına geldiğimizde bin dokuz yüz on sekiz yirmi arası Birinci Dünya Savaşı'nın sonu o dönemlerde görsek İspanyol gribi var. Dünyada elli milyon kişi ondan vefat etmiş. AIDS bin dokuz yüz seksenlerden sonra otuz milyondan insan vefat etti. Bu en büyük ikisi yirminci ve yirmi birinci yüzyılda olan. Çok geçmişe baksak veba salgını dünya nüfusunun dörtte biri, Avrupa'nın üçte biri kadarı vefat ettiği söyleniyor.
Evet, ama o zamanki teknolojiyle tabii ki tıp bilimiyle değil mi şimdiki arasında çok büyük fark var.
Yani tabii ki tabii bugünkü tıpla olsaydı o vebayla baş etmemizde çok daha başarılı olurduk tahminim. Ama yani sonuçta şunu görüyoruz. Yani sanki dünyada hiç olmamış bir olay.
Yani bu bir kıyametin en büyük alameti geldi falan dersek abartmış oluruz. Buna benzer bir şey yok. Sonuçta öyle hastalıklar vardı ki insanlık tarihinde bunların öldürme oranı çok daha yüksekti. Bulaşıcılıkları da yüksek olmakla beraber öldürme oranları yüksekti. Yani bu o kadar da büyük bir felaketle karşı karşıya değiliz. Bir de insanlık genetik yapıda, genetiği bilmekte biz çok geliştik. Burada aşı beklentisi, yani eskiden aşı bulma beklentisine nazaran şu anda daha yüksek tutmamız lazım. Evvelki aşı beklentileri geçmiş dönemlerde insanlığın mikro seviyede biyolojiyi çok daha az bildiği dönemlerdeydi. Yani burada bizim ümit var.
O aşıyla ilgili de çok tartışma var. Biraz sonra e, Ebu Bekir Hocam size de soracağım.
Tabii. Ama yani sonuçta ben buradaki yine en önemli kurtuluş herkes bütün dünyada bir aşı beklentisinde oluyor. Tabii ki aşı firmaları da kendi karını elde edecektir. Yani inşallah biz bulalım da biz elde edelim. Yani kim bulursa bulsun, yeter ki bulsunlar e, diyoruz. Kısacası abartmadan ve küçümsemeden bu dünyanın başına gelen benzeri olan felaketlerden bir tanesidir.
Yani biyolojik ve toplumsal olarak bir dönüşüm olarak görmüyorsunuz değil mi?
Ama demin verdiğim işte Türkiye, bakın Türkiye Türkiye'ye verdiğimiz rakam dört yüz bin ediyor. Bakın yarısının yüzde biri. Muhtemel eğer ki gerekli tedbirler alınmasa vefat edecek kişi sayısını öyle bir şey yazalım. Bu tabii ben ortalama atıyorum. Ha, bu demek ki ne, tedbir alıp da yaşlarımızı korumanın, yani şu anda alınan tedbirlerin demek ki bir abartı olmadığının bir e, göstergesi. Şimdi kovid on dokuzun ben dünyada bir kere virüslerin nasıl yayıldığını, virüsleri tanıyoruz. kovid on dokuzu pek tanımıyoruz ama korona ailesini tanıyoruz. Bir derece evvelden MERS, SARS'tan tanıyoruz. kovid on dokuzda gittikçe insanlar şu anda dünyada hiçbir dönemde olmadığı kadar çok bilim insanı bu tek bir virüs üzerine çalışıyor. Gittikçe onu da daha rahat e, e, keşfedeceğiz. Virüslerin nasıl yayıldığını da biliyoruz. Bu bulaşı, bulaşıcılığı
Evet, sizce siz, sizce bu doğal ortamda gelişen bir virüs müydü yoksa laboratuvar ortamında olan bir virüs müydü?
şimdi bu kesin, yani şimdi gördüğümüz kadarıyla bilimsel makalelerden gördüğümüz kadarıyla bu doğal olarak hayvanlarda çıkmış bir virüs. Yani imal edilmiş bir virüs değil. Bu virüsün yapısına, genetik yapısına bakıldığında imal edilmiş olmadığı gözüküyor. Ama laboratuvardan kaçmış olabilir. Bakın laboratuvar üretimi değil, kaçmış olabilir.
Kaçmış olabilir. Yani bilinçli olarak değil ama yanlışlıkla mı kaçmış olabilir?
O ayrı. Yanlışlıkla bilinçli olacağını sanmıyorum. Niye? Yani çünkü sonuçta bu doğal ortamda olan virüsler üzerine çalışırken laboratuvarda bir kapı mesela öyle yayın, onu bilemeyiz. Şimdi bu yalnız laboratuvardan kaçma, laboratuvar kazasıyla laboratuvarda üretilme farklı şeyler. Şimdi laboratuvarda üretim dediğimizde bir ülke bir biyolojik silah olarak bunu kullanmasını niye e, buna katılmıyorum bu fikre? Bir, çünkü bilim insanları bunun genetik yapısını inceleyenler yarasada bir kısmını, geri kalanı işte başka bir canlıdaki kısmını gösterip bunun o yapısından, yani biyolojik diziliminden üretim olmadığı kanaatine varıyorlar.
Evet.
Bir.
Ama laboratuvardaysa zaten bunun üzerine çalışılmıyor muydu bir şekilde?
İkincisi, şimdi tamam çalışılıyor da şöyle, yani laboratuvar üretimi ayrıdır. Laboratuvarda doğal bir virüs çalışılırken laboratuvardan birine bulaşması ayrıdır. Şimdi bulaşma ihtimali ayrı ama bir üretim değil bu. Üretim olduğunda genetik yapısındaki diyelim ki onun R N A dizilimlerini, R N A şeyi, bunu siz yapıyorsunuz.
Ama burada da mesela niye üretmiş olabilirler diye başka bir soru da çıkıyor.
Pro, pro, ha şimdi bir de şu üretim olduğunda virüsler biyolojik silah olarak kullanıldığında genelde şu beklenir. Öldürücülüğü yüksek yapması beklenir. Bakın bunun öldürücülüğü düşük, yüzde bir.
Ee, bundan daha yüksek yapılabilir, yapılmamış. İkincisi, bulaşımı düşük yapılır. Niye? Çünkü sizi vurur. Bulaşıcılığı bunun üç virgül bilmem kaç, üç virgül bir bildiğim kadarıyla ortalama bulaşıcılığı. Bu da çok çok yüksek bir şey. Yani üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç diye öyle gidiyor ki yani böyle bir on, gördünüz yani çok kısa bir iki ayda bütün dünyayı e, kaplayacak bir e, seviye geldi bulaşıcılığı. Şimdi bulaşıcılığı da düşük yaparsınız ki gelip de mesela diyelim ki Amerika bunu Çin'e karşı yaptı derse birisi gelip de Amerika'yı vurmasın, vurdu nihayet. Çünkü başlangıçta birileri Amerika bunları imal etti demişlerdi. Yani biyolojik silah olarak üretilen bir şeyde e, öldürücülüğü yüksek, bulaşıcılığı düşük beklenir. Bu tam tersi, bulaşıcılığı çok yüksek, öldürücülüğü düşük bir virüs.
Düşük.
Ondan
Bir yandan da bunun başka salgınlar için, daha büyük şeyler için de test olduğu da iddia ediliyor mesela.
hayır şimdi şimdi zaten eskiden insanların virüslere müdahale etmesi mümkün olmayan dönemde de o kadar çok virüsler çıktı ki. Yani bunun dünya tarihine baktığımızda böyle bir virüsün çıkması olağan bir olay. Yani burada e, olağan olmayan bir şey yok. Yani bunu bir imalat olduğunu düşündürecek ne yapısında ne bir şey yok. Ama şu var.
Hocam.
Bir şeyin imalat olduğunda sadece insanlar, güçler ondan istifade etmeye çalışmaz. Her devletin, örgütün, yapının kendine has bir hedefi vardır. Neye çalışır? Böyle bir salgın olur, haydi biz bunu değerlendirelim derler. Mesela bizim diyelim ki İslami açıdan bir mesajımız var vermek istediğimiz, önemli buldu. Böyle bir salgın olduğunda ben de insanlara derim ki her zaman diyoruz bakın ölümle yüz yüzeyiz. Bu virüs işte bize ölümle nasıl yüz yüze olduğumuzu gösterdi. Allah'tan dinden daha fazla hiçbir şeyi önemsemeyelim. Ben mesela kendi her zaman verdiğim mesajı bu virüs nedeniyle bir kere daha böyle vermeye çalıştım. Şimdi bunun benzeri bir şey var. Yani dünyada kimi örgütler belli hedefleri varsa gün bugündür diye bundan istifade etmeye çalışırlar. Şimdi gün bugündür diye bir şeyden istifade etmeye çalışmakla bütün o senaryoyu birinin kurgulayıp da işletiyor olması arasında büyük fark var. Ama bunun altını çizmek lazım.
Fark var diyorsun.